Kim bilir kimlerlesin Muhsin. Bugünleri de görecektim demek ki.
Yelda Hanım.
Gel.
Yelda Hanım, Ayşe Hanım getirmişti bunu efendim. Muhsin Bey'e verilecekmiş.
Kimdenmiş?
Rasim yazıyor.
Ha, bir kadından değil yani.
Hayır efendim. Size bırakmamızı ister misiniz?
Yok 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 yok, gözüm görmesin, götür onu. Muhsin'i görünce kendisine verirsin ya da ona da verme. Sen onu git bir çöp kutusuna at, tamam mı? Ondan hiçbir şey görmek istemiyorum, götür.
Peki efendim o zaman. Alo teyze. Aa ne zaman? Ay hayırlısı olsun vallahi çok sevindim. Kısmetse ne zaman evleniyor? Ay tamam bir dakika bir dakika sen bana bunu baştan bir anlat bakayım.
Anlasana artık ayrı dünyalar.
Eh be Ayşe, tam susar mısın? Uyandıracaksın herkesi.
Kalbin kırık olanlara aşktan öte kır.
Sus. Yeter artık.
Ya Kerem, bu senle benim şarkımız olsun mu?
Olsun, bir sonraki mahkemede hakime söyleriz.
Bir şey diyeceğim. O zaman ben ne söyleyeceksin?
Tamam bitti artık, şarkı bitti hadi.
Of, 1, 2, 3 tıp diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Hadi uslu çocuk ol artık. Hadi.
De o zaman, de.
Ne?
Tıp de.
1, 2, 3, tıp.
Hı.
Hadi. Hadi.
Aa.
Bırakır mısın onu?
Abi, bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika ya. Bunun hala burada ne işi var?
Ya Ayşe bırakır mısın onu? Sırası mı şimdi?
Yok ben bunu Muhsin Baba'ya ver...
Verirsin sonra verirsin. Kızım bırakır mısın onu yerine? Ya sen boşuna mı içtin o kadar işkembe çorbasını? Bir ayılma belirtisi göster artık.
Ya bunu Muhsin Baba'ya vereceğim, olmaz. Götürüp geleyim. Uyandı kapıyı şarkı söyleyerek uyan. Tamam o zaman şarkıyı söyle. Başını söyle sadece. Bu niye hala burada? Canan niye götürmemiş Muhsin Baba'ya? Uf. Önemli bir şey mi acaba ya? Açsam... Ya bir şey olmaz. Muhsin Baba kızmaz bana. Bu ne? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Muhsin senin oğlan bunu kulübede unutmuş. Kerem? Kerem kulübede yapmış bunu. Allah'ım o çocuk Kerem'miş.
Evet. Çok güzelmiş. Bu ne?
Ku, ben yaptım.
Bana da yapar mısın?
Olmaz.
Niye?
Çünkü başka kağıt yok akıllım.
Yapmak çok zor mu?
Zor. Abim yapamıyor mesela, ben yapabiliyorum.
Sen kendine yenisini yaparsın. Bu benim olsun mu?
Veririm ama gözlerini kapatıp ellerini açacaksın. Ben aç diyene kadar da açmayacaksın.
Kapattım.
Kerem, neredesin?
Öpeceğini söylememiştin.
Ben ilk aşkımla evlenmişim.
Ayşe müsait misin?
Müsait değilim Kerem, bir saniye. Üstümü giyiyorum. Tamam hazırım.
Avukat aradı. Terapist raporu hazırlamış, yollamış ona. Şimdi bizimle görüşmek istiyor. Ne oldu? Hasta falan mısın? İyi misin?
Yo, iyiyim ben. Çok iyiyim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar?